Bir şey söyleyeceğim.
Hoş geldin.
Önce bir dakika dur. Hep üç, iki, bir. Hadi kayıt. Pat diye.
İki.
Tuba nerede?
Ekranda kendimi görebilir miyim?
Tuba! Aa!
yirmi bir.
iki bin yirmi bir.
Evet.
iki sıfır iki bir.
O da olur.
Ha ha ha. iki bin yirmi bir yılının hoş geldiniz.
İlk videosuna hoş geldiniz. Aaaa! Saçım hassas noktam lütfen.
iki bin yirmi bir yılının hoş geldiniz.
İlk videosuna hoş geldiniz.
Bir kahve içeyim dur. Geyik yapacağım çünkü.
Yılbaşında ne yaptınız?
İşte evde. <laughs> Pijama, terlik, tele, te, telefon değil.
Telefon.
Televizyon, telefon, hepsi.
Demek ki o, demek telefonla ilgilenmiş hep.
Ben hep telefonla.
Bu sene ne yazık tombala oynamadık.
Olmadı.
Tombala için yeterli sayıya ulaşamadınız herhalde.
Yok. <laughs> Çekirdek aile.
Çekirdek aileyle tombul olmuyor. Ben zaten ben ve kedim şeklinde. <laughs> Bayağı yalnız girdim yani yılbaşına. Yapacak hiçbir şey yok. Olmadı.
Yani yılbaşında ekstra sana anlatabileceğimiz hiçbir şey yoktu işte.
Sen ne yaptın?
Aynen.
Aynı.
Aynen.
<laughs> Aile saadeti.
Ee, bugün ne yapıyoruz?
Bir dakika dur.
Ne oldu? Gene mi saç?
Hayır, saç değil. Introlarda o kadar çok muhabbetini yapmışsın ki bunun o kadar çok konuyu koymuşsun ki herkes bu sefer saç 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 bana sorular sormayı bırak, bu haftaki konumuzu onu seçmemizi istediler.
Bu haftaki konumuz otomatik olarak saç yapımı üzerine oldu.
Bir şey soracağım. Kızdınız mı?
Hayır.
Ay niye kızım?
<laughs> Saçlarımız bizim için çok önemli gerçekten. Çünkü biz gün içerisinde gayrimenkul danışmanları olduğumuz için gün içerisinde çok fazla e, portföy görüşmesi, servis, saha çalışması yapıyoruz ve e, evden çok hızlı bir şekilde çıkmamız gerekebiliyor.
Çalışması.
Bu noktada da hani pratik saç yapımına yönelik ufak tefek e, fikirlerimizi sizinle paylaşmak istedik.
Saçtan konuştuğumuz için bunun muhabbeti döndüğü için de e, iri dalgalı bir pratik saç yapacağız.
Maşa, maşa yapımı.
Yani gün içinde hemen bir on dakikada hazırlanıp çıkabileceğiniz bir saç olacak aslında.
Aynen öyle.
O zaman malzemelerimizi sayalım.
<laughs> O zaman malzemelerimiz iki tane tarak, bir ayna ve bir maşa.
Bir tane toku.
O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
Nasıl model isterdiniz?
Ay şöyle biraz dalga dalga. Dalga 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 olsun. Biz kadınların günlük hayatımızda hızlı olmamız gerekiyor. Saç konusunda, makyaj konusunda, kıyafet konusunda, özellikle de bizim gibi çalışan kadınlarsa. Yani
Kesinlikle öyle. Aynı anda hem kendi bakımımıza, hem işimize, hem evimizin işine, her şeyi aynı anda bekliyorlar bizden. Her şeyi aynı anda yapmamızı bekledikleri için biz de bir şekilde bu pratikliği edinmek durumunda kalıyoruz aslında.
zamanla buna alışıyoruz mecburen. Yapacak bir şey yok.
Bu arada saçımız tamamlandı. En azından günlük hayata uygun, tamamen pratik yaptığımız, hızlıca yaptığımız bir saç haline geldi. Ne diyorsun Aslı'cığım?
Şahane. Bayağı kartvizitimdeki saçlarım gibi oldu. <laughs> Şahane oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Saçlarını dalgalı görmeyi özlemişim.
Gerçekten.
Gerçekten.
Aslında normalde çok sık kullanırdım ama bu ara bir düze sardım. Niye bilmiyorum.
Evde daha pratik geliyor galiba yapmak.
Evet, biraz da herhalde bu e, çok dışarı çıkmadık, pandemiden dolayı falan evden çalıştık ya, herhalde böyle düz hemen fön çekmek kolayıma geldi gibi.
Hı hı. İşine geldi. Ama aslında dalgalı saç da çok çabuk bir şekilde hazırlanabiliyor. Çok pratik bir şekilde. on dakikada yaptık galiba.
Evet, ay.
<laughs>
Hepsi yakışıyor canım, hepsi.
Bir dakika.
Saçın güzel mi? <laughs>
Ne oldu?
Saçım çok önemli.
Bak ya, gene başladık. Mesela sen saçın kuruduğu zaman ne kullanırsın saçlarına?
Badem yağı, E vitamini kapsülü, argan yağı hepsini kullanabiliyorum. Zaman zaman bakım yapmak gerekebiliyor çünkü.
Kesinlikle öyle.
Sen cildin için ne kullanıyorsun peki?
Kolajen kullanıyorum.
Hı hı.
Cildimiz çünkü otuz yaşından sonra kolajen üretimini bırakıyor ve kurumaya başlıyor. Yaşlanmaya başlıyoruz. Kırışıklıklarımız arttığı için.
Maalesef.
Nemlendirici krem artı kolajen krem.
Bakım bizim için önemli dış ses deyip bence günü artık bitirelim.
Dış sesin bildiği konular bunlar zaten. O zaman iki bin yirmi bir yılının ilk videosunu kapatalım.
Kapatalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.